Bozkır tahini ardıç odunuyla yapılıyor. Gördüğünüz gibi susamlar. Fırın. Hmm.
Üç tane fırın var.
Tamam. Hepsi aynı işi görüyor. Üç tane ayrı ayrı fırın var.
Burada yıkama işlemi yapıyorlar.
Susamın yıkama işlemi.
Burada eleme işlemi yapıyorlar ilk başta.
He.
Ve gelelim. Burası da değirmen.
Ha, burası da tahinin çıktığı yer.
Değirmen.
Burada sıkıyor değirmende. Taş değirmen mi bu?
İçinde iki tane taş var. Arasından geçiyor sadece.
Tamam, taşların arasından geçiyor.
Başka hiçbir şey yok.
Soğuk sıkım yapılıyor.
Evet. Susamın dökülüşü şöyle bak. Dökülüyor oradan. İçinde katkı maddesi yok. Şöyle buraya akıyor.
Çok
İçinde hiçbir şey yok yani.
Gördüğünüz gibi doğal susam.
Doğal susam.
Buradan süzülüyor.
Bunu akmasını ayarlıyorlar.
Taş değirmeninin içine.
İçinde taş var.
Aşağıdan da tahin olarak çıkıyor. Taze taze.